Ben bunlardan birini mi seçmeliyim?
Evet, senin seçeneğin sana nasıl bir yetenek çıkacağına karar verir.
He. O zaman şunu seçeyim. Yeteneğim ne şimdi benim?
Kardeşim, benimle top oynayabilir misin?
Ay.
O neydi ya öyle? Ben insanların geleceğini mi görebiliyorum? Olur kardeşim, gel oynayalım.
Aman tanrım, yine de müziği açtı ve söyleyerek gidiyor. Gerçekten bir şeyler olabileceğini sanıyor.
Evet, beni de çileden çıkarıyor. Hadi onu itelim ders vermek için.
Elini ver, sana yardım edeyim. Sen üzülme, müzik yapmaya devam et. Sana söz veriyorum, bunlar birkaç yıl sonra senin peşinden koşmaya başlayacaklar.
Bu patates neden sürekli telefonda oturuyor? Birisiyle sohbet ediyor. Bir de Instagram diye bir şeylerde oturuyor. Gülesim geldi.
Şimdi uğraştığı işle birkaç yıl sonra kendine öyle bir manita yapacak ki siz sadece arkasından böyle baka kalacaksınız. Baba, ben eve geldim. Sen ne yapıyorsun orada?
Resim çiziyorum. Ayrıca sana ne?
Babam bugün çok değişik ya. Baba, bana elini verir misin?